Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Sizlerle birlikte e, nasıl e, mouse imleci değiştiririm. Benim için mesela Thanos'un eldiveni. Şimdi Microsoft Store'u açıyoruz. Direkt açılsın, hemen bekleyelim. Buraya bak, Custom Cursor. Bunu aratıyorsunuz. Bunu indiriyorsunuz ücretsiz. Sonra uygulama indir. Kurma falan yok. Bakın işte burada more cursors'a tıklıyorsunuz. Aa bak mesela bak burada soğan adam var. Böyle şeyler var. Yani arkadaşlar bak benimki bu mesela. <laughs> İşte bakın burada milyon tane şey var. Ya, nasıl isterseniz öyle yaparsınız. Mesela şimdi ben ee, ne yapmak istedim? Nerede o? Mesela ben Doritos'lu Doritos Cibun Doritos Cibun ekliyorum. Custom Cursor'a giriyorsunuz. Buradan more cursor. Sonra şunu alıyorum. Pardon. Buna tıklamıyoruz. Şu Windows. Bunu eklemek değil. Eklemenin yanında şu Windows'u e, uygulamayı açıyoruz. Ve tamam. Dik. Ben eskiden bu vardı. <laughs> Bunlar var artık. Ha, şimdi more cursor'da tekrardan giriyoruz. Ben şu eldiven. Mesela şu Doritos Cibuni. Bakın Doritos Cibun burada. Doritos Cibun ile mesela işte böyle yapabilirsiniz bak. Ama <laughs> Doritos'a dönüşüyor bir şey tıklamak istedim. Böyle bir şey işte, ben tekrardan şuraya geri döneyim. Mesela diyelim yani işte zibilyon tane şey var. Mesela şu. Şu. Arkadaşlar işte bir sürü şey var. Ben sayamıyorum ama siz sayarsınız artık ya. Ben o kadar yapamam. Ben geri döneyim şöyle. Arkadaşlar yani işte bunun gibi daha çok videoların gelmesini istiyorsanız bakın like, bak like hasımdır. Her barışçıl dilim like'tır. Ne olur kanalıma abone olun. Bakın unutmayın şunu bak. Ne olur ya. Ne, ne olur unutmayın ne olur sanki ya. Lan bedava yani cebinden beş kuruş değil sıfır kuruş bile çıkmıyor. Allah'ım yarabbim. Ben kendisi çok iyi, çok çok ama çok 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 iyi bakın. Seviliyorsunuz.